Yapay zeka çok hızlı ilerliyor ve bizim de buna uygun şekilde önden tedbirlerimizi almamız gerekiyor.
Gülmek fena mı ya?
Kemal Sunal yaşıyor mu?
Kemal Sunal'ı yeniden reklam filminde oynatarak yüzleri güldüren, kripto para dolandırıcılığı için Elon Musk'la sahte röportaj yaptıran, Ukrayna lideri Zelenski'ye devlet televizyonunda askerlerine çekilme talimatı verdiren teknoloji, deepfake yani derin sahtecilik.
Eğlenceyi kişiselleştirir. E-ticaret de önemlidir. Bir de sesini kaybeden hastalar var mesela, A L S hastaları. Orada deepfake teknolojileri çok faydalıdır.
Fayda sağlayan yanları olsa da deepfake sorumsuzca kullanıldığında dezenformasyona yol açıyor, tehditler oluşturabiliyor. Bunun için de dijital çağın tehlikesi olarak nitelendiriliyor. Deepfake videolarını internet ortamında basit bir aramayla bulunacak programlarla yapmak mümkün. Biz de benim şu anki görüntüme deepfake uyguladık. Sonuç şaşırtacak düzeyde başarılı. Tabii işin uzmanlarının uzun mesailer sonucu yapacağı videoları gerçeğinden ayırt etmek de oldukça zor olacaktır.
I am not Morgan Freeman, and what you see is not real.
Her türlü görüntü, fotoğraf, ses, bunların tamamı deepfake için müthiş öğrenme kaynakları. Şu anda benim konuştuğum gibi benim yerime bir başkası konuşabilir. Sizinle hiç ilgisi olmayan bir videoda kendinizi görebilirsiniz.
Algoritmaya yüklenecek her bir görüntü, deepfake ürününün gerçeğe daha yakın olması ihtimalini de beraberinde getiriyor. Peki derin sahteciliğe maruz kalmamak için ne yapılmalı?
Biz simamızın her bir çehresini, her bir e, noktasını insanlara verirsek çok hızlı bir şekilde onlar da elbette buradan e, yeni şeyler üretebilecektir. Mümkün olduğunca ses paylaşmamayı öneriyoruz. E, mümkün olduğunca video paylaşmamayı öneriyoruz. Çünkü yapay zeka size milyonlarca şey çıkartabiliyor.
Türk Ceza Kanunu'nda deepfake'i özel olarak suç kapsamına alan bir düzenleme henüz yok. Fakat bu tip içerikler hakaret, özel hayatın gizliliğinin ihlali, kişisel verilerin kaybı gibi suçlarda dolaylı olarak kişinin cezalandırılmasına yol açabiliyor.
Bu noktada gerekli tespitlerin yapılabilmesi açısından ekran görüntüleriyle birlikte savcılığa başvurarak e, tedbirlerin alınmasını talep edebilirsiniz. Bir e, web sayfası üzerinden ya da bir internet sayfasında görüntünüz oluştuğunda yine aynı şekilde erişimin engellenmesi e, talebinde bulunabilirsiniz.